Bir süredir gündemde Avrupa'nın yaşadığı enerji krizi var. Kıtada enerji fiyatları tarihi rekorlar kırıyor. Üretim sektörü büyük zorluklar içerisinde. Avrupa'daki bazı şirketlerin iflaslarını duyuyoruz. Krizin gıda fiyatlarını, son tahlilde de enflasyonu yukarı çekeceği düşüncesi hakim. Henüz kış tam olarak gelmedi. Ancak tedarik sorununun çözülememesi durumunda mevcut durumun ilerleyen günlerde şiddetini daha da artıracağına yönelik pek çok projeksiyon bugün Avrupa kamuoyunun gündemini daha fazla meşgul eder hale geldi. Benzer şekilde Asya'da, özellikle Çin'de de artan talebin karşılanması konusunda ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta belki sizler de duydunuz, Çin'de neredeyse yüz milyon kişiyi etkileyen elektrik kesintileri meydana geldi. Pek çok şirket üretime ara vermek zorunda kaldı. Dünyanın bu denli birbirine entegre olduğu bir dönemde tıpkı domino taşları gibi bir ülkede meydana gelen bir değişimin diğer ülkeleri etkilememesi günümüz dünyasında artık neredeyse imkansız. Covid on dokuz yerli üretimin, yerli kaynakların, yerli tedarik zincirinin özellikle küresel bir kriz anında nedenli önemli ve stratejik olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Yerlilikle ilgili en önemli başlıklardan birinin enerji olduğunu bu dönemde bir kez daha tecrübe etmiş olduk. Çünkü enerji kaynakların üretimi ve dağıtımından çok öte etkilediği teknoloji, siyaset, ekonomi, diplomasi gibi başlıklarla da yönetilmesi gereken çok yönlü bir alan. Enerji işbirliklerini, ülkeler arası karşılıklı yatırımlarını, uluslararası projeleri her zaman destekliyoruz. Ancak enerji yönetiminde önceliğimiz her zaman yerli kaynaklarımızı maksimum derecede kullanmak ve dışa bağımlı olduğumuz kaynaklarda yönetilebilir bir pozisyona erişmek. Özellikle Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında arz ve tedarik konusunda iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Öncelikle ülkemizin uzun dönemli doğalgaz anlaşmalarının olması elimizi rahatlatan bir unsur. Diğer taraftan doğalgaz ihtiyacımızın bu sene yaklaşık yüzde yirmi oranında artmasını öngörüyoruz. Farklı tedarik kanallarından ilave talebi karşılamak üzere planlamalarımızı yaklaşan kış şartlarına göre sürekli güncel tutuyoruz. Dünya genelinde rekor düzeyde artan enerji fiyatlarından elbette Türkiye olarak biz de etkileniyoruz. Enerji fiyatlarının küresel ekonomileri allak bullak ettiği bir dönemde maliyet artışlarının vatandaşlarımıza en az seviyede yansıması için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyuyoruz. Elektrikte yaptığımız sosyal destek yardımlarıyla bugüne kadar yaklaşık iki milyon haneye üç nokta bir milyar liralık destek sağladık.
Hane halkını, esnafımızı ve üreticilerimizi korumak için elimizdeki bütün imkanları sonuna kadar kullanacağız. Milli enerji ve maden politikamız çerçevesinde nihai amacımız enerji alanında milli bağımsızlık hedefine ulaşmaktır. Bu politikalar bizim millileşme ve yerlileşme konularında rehberimiz olmuştur. Geçtiğimiz günlerde Yavuz sondaj gemimiz Karadeniz'deki çalışmalara destek vermek üzere bölgeye intikal etti. Filyos'ta sondaj kulesinin yeniden montajını mütakip Karadeniz'deki ilk sondajına başlayacak. Karadeniz gazında çalışmalarımız takvime uygun bir şekilde ilerliyor. Hedefimiz gazın iki bin yirmi üç yılında sisteme bağlanması ve ilk faz gaz akışının sağlanması. Bu rezerv iki bin yirmi yedi yılında en yüksek üretim kapasitesine ulaştığında Türkiye'nin yıllık iç tüketiminin üçte birini karşılar hale gelecek. Türkiye enerjide son yıllarda büyük bir başarı hikayesi yazdı ve yazmaya devam ediyor. Enerji piyasasının kamu hakimiyetine dayalı yapısını serbest piyasa modeline dönüştürdük. Uyguladığımız bu sistem pek çok ülke tarafından örnek alınıyor. Bu yıl üç yeni enerji piyasasını daha devreye aldık ve enerji ticaretinde merkez ülke olma hedefimize bir adım daha yaklaştık. Paris İklim Anlaşması'nın onaylanmasıyla birlikte iklim değişikliğiyle mücadelemiz konusunda en önemli argümanımız olacak durumdadır. Şu an yenilenebilir enerjideki kurulu gücümüz elli iki bin megawattın üzerinde. Bir başka ifadeyle kurulu gücümüzün yüzde elli üçü yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşuyor. yirmi yıl önce hidroelektrik ağırlıklı bir yenilenebilir enerji portföyümüz varken bugün rüzgar, güneş, biyokütle ve jeotermal kaynakların da ağırlığını artırmasıyla daha dengeli bir yenilenebilir enerji portföyüne ulaşmış olduk. Yenilenebilir enerjide rüzgar ve güneş enerjisini yaygınlaştırmak için dört bin beş yüz megawattlık yeni Y K yarışmalarımızın ilanına çıktık. Toplam iki bin megawatt gücündeki Y K R E S üçün başvurularını on dört Aralık'ta alacağız. yetmiş beş şehirde kırk iki bağlantı noktasında yapacağımız Y K R E S üç, yirmi ila doksan megawatt arasında değişen kapasitelerde olacak.
Y K G E S dördün başvurularında otuz Mart iki bin yirmi ikide almayı planlıyoruz. üç şehrimizde toplam bin megawattlık kapasite tahsisi ayırdığımız Y K G E S dördü elli ila yüz megawattlık yarışmalar halinde yapacağız. Geçtiğimiz günlerde resmi gazetede ilanına çıktığımız Y K G E S beş ise toplam bin beş yüz megawatt gücünde olacak. yirmi üç şehir ve yetmiş altı bağlantı noktasında yapacağımız Y K G E S beş yarışmamızın başvurularını on iki Ocak iki bin yirmi ikide alacağız. Enerjide kaynak zengini bir ülke değiliz. Bu nedenle kaynaklarımızı azami verimlilikte kullanmak zorundayız. Yurt dışı kaynaklı her bir ilave enerji arzı ekonomimize ekstra yük demektir. Daha az enerjiyle daha fazla katma değer sağlamak, daha az maliyetle daha yüksek verim almak için enerji verimliliğini hayatın her alanında istisnasız uygulamak zorundayız. Çünkü enerjinin verimli kullanılması neticesinde oluşan tasarruf ilave bir arz kaynağıdır. Enerji verimliliğinde hedeflediğimiz noktalara ulaştıkça yurt dışından ithal edeceğimiz enerji kaynakları da yıllara sari olarak azalacaktır. Diğer taraftan yarım asırdan fazla bir süredir sürüncemede bırakılan nükleer enerji konusunda somut adımlar attık. iki bin on sekiz yılında Akkuyu Nükleer Santrali'nin yapımına başladık. Çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Son reaktörün temelini önümüzdeki yıl atacağız inşallah. İlk reaktörü iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında devreye alacağız. Böylece ülkemiz nükleer enerjiyle yeni bir döneme girmiş olacak. Tüm bunlar bize enerjinin gelecek, geleceğin ise enerjide olduğunu gösteriyor. Bizler bu enerjinin her zaman yüksek kalması için canla başla çalışmaya devam edeceğiz.